Ben mesela şimdi giderim, bunları çıkarırım.
Bende e, altı yüz elli Suzuki vardı, Micro,
Sabah evde duşa
Çok
e, D L altı yüz
girerim.
güzel makine.
elli.
Ben şey, benim annem öğretmendi, çok
E, buradan İsviçre'ye kadar gitmişliğim var motosikletle.
İsviçre'ye kadar.
gidiyordu.
Instagram'da falan fotoğraflarım var.
Öyle mi?
İtalya, İsviçre, e, bir ara Yunanistan'a, Selanik'e kadar gittim.
Oradan kalma bir şeyim var. Ya ben Akşam dokuzda da gitsen her şeyi yapıyorsun yani. Tabii ben
E,
Grup halinde mi gidiyorsunuz?
duş almadan evin içinde bile dolaşmam.
hep iki kişi gidiyoruz biz. Böyle bir arkadaşla bir çıktık Yunanistan'a gittik, bir arkadaşla çıktık bir Bulgaristan'dan çıkıp İsviçre'ye kadar gittik falan.
Yani yani çok hasta olacağım, bir şey olacağım, duş girecek halim olacak ki yok.
Böyle bayağı
Duş
Başkanım onu
ülke
almadan
kimse bilmiyordu.
dolaştık.
yattım benim elli yaşında
Ara sıra özel hayatınızdan bir şeyler paylaşın.
Şimdi ben size bir anı anlatayım.
desem on geçen dokuz yani.
E, iki sene önce e, İstanbul e, İl Başkanlığı'na seçildim.
Benim kışın
Evet.
Bir devir teslim töreni gerçekleşecek burada bu odada. Sonra kapının önünde bir konuşma yapacağız. Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'na gittik yöneticilerle beraber. Mazbatamızı aldık.
Evet.
Orada dedim ki yani hani biraz il binasının önünde ne konuşacağız, biraz bakalım falan derken bir baktık şimdi çok yoğun insanlar gelince buradaki trafik tıkanmış. Benim saat on yedide burada olmam lazım, görevi devralmam lazım.
Hı hı.
Fakat öyle bir şey oldu ki bütün stadın önünden trafik tıkandı, il binasının önü kilitlendi, ben gelemiyorum.
Evet.
Gelemiyorum şimdi, geç kalıyorum, görevi devralmam lazım falan. Arabadan indim, bir motosikletli kurye, öyle tam hatırlamıyorum. Yine bizim e, o e, D L altı yüz elli gibi bir motosiklet, dedim ki bir durur musun dedim. Durdu, buyurun dedi, ne oldu? Ben dedim Cumhuriyet Halk Partisi'ne İstanbul İl Başkanı seçildim hafta sonu. Mazbatamı aldım ama şu anda trafikten dolayı görevi devralamıyorum dedim.
Evet. Devralamıyorum.
Yeni seçildim dedim. Bana bir yardımcı olur musun? Olur dedi başkanım. Atladım arkaya motorun. Trafiği bir biçimiyle emniyet şeridi, şurası burası falan motosikletle.
Evet.
Geldik, tam zamanında yetiştik. Burada bu salonda devir teslim törenini yaptık. İndik, konuşmamızı yaptık. Böyle hani o motosikletle haşır neşir olmanın öyle bir avantajı oldu bana.
Motorla yetiştiniz, evet. Başkanım ama siz bu aralar motora binmeyin. Kendinize çok dikkat edin, bize lazımsınız.
Tamam.
Bir iki üç ay bu işler bitene kadar motora binmeyin lütfen.
O zaman şöyle yapalım.
Kendinize çok dikkat edin.
Motora binen herkese de şöyle bir tavsiyede bulunalım. Kask çok önemli.
Aynen, evet.
Montumuz korumalı çok önemli. Özellikle eldiven çok önemli.
Evet.
Ve korumalı pantolon, ayakkabılar çok çok önemli. Bütün ekipmanlarımızı eksiksiz bir biçimde, e, kullanırsak güven içerisinde seyahat edebiliriz.
Evet başkanım.
Çok teşekkürler.
Memnun oldum tanıştığımıza. Kendinize çok dikkat edin.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Selamlar.
Sağ olun.